E, hiç bu bir, e, bir risk gerçekleşip de bir hasar ödendi mi ya da bir risk gerçekleşti mi hiç?
E, tabii oldu. E, şöyle söyleyeyim, e, iki bin on dört yılında bizim kuruluşumuzun hemen birkaç ay e, sonra e, biliyorsunuz çok bir ölümlü bir hadise oldu. E, deniz otobüslerinin, İstanbul Deniz Otobüslerinin. E, bununla ilgili olarak da biz üzerimize düşen e, mağdur olan e, kişilere, kişilerin yakınlarına bu vefat hadisesi sonrasında e, desteğimizi verdik. Aynı şekilde şehir hatları ile ilgili de Sinem Hanım da e, gayet iyi bilecektir. E, onlarla e, bu altı yıllık süreç içerisinde gerçekleşen ufak tefek hadiselerde yolcularla ilgili olarak e, üzerimize düşen e, sorumluluğu her zaman yerine getirmişizdir. E, yani bu hadiselerde teminatımızı her koşulda sağlıyoruz. Ve şu aşamada da bizimle hukuksal anlamda e, Türk P and I olarak herhangi bir şekilde mağdur edildiğimizi düşünen kimseyle de açıkçası karşılaşmadığımız, yani samimiyetimle söylüyorum, karşılaşmadık bugüne kadar.
Peki. Peki. Sinem Hanım, ne diyorsunuz? Sizin bir baktım ben özgeçmişinize. Sizde bir e, İtalyan Lloyd'u geçmişi var, bir background'u var görüyorum. Demek ki bir sigortaya da çok çok da yabancı değilsiniz yani herhalde.
<laughs> Doğru.
Ne diyorsunuz bu deniz sigortası konusunda?
Evet. Biz gayet memnunuz Türk P and I ile çalışmaktan. Tabii ki e, olmazsa olmazlarımızdan biri, evet ben de bir e, klas geçmişim var. E, gemilerimiz de aynı zamanda e, Türk Lloyd'u klaslı. Dolayısıyla zaten e, sigorta ve klas e, bizim sektörümüzün olmazsa olmazları. Hem e, şirketleri güvence altına hem yolcuları güvence altına alıyor ve aslında bir e, kalite getiriyor sektöre. Yani denizcilik sektörünün hep denilen, ya denizcilik sektörü farklı denilen şey aslında bu. Denizcilik sektörü uluslararası bir sektör olduğu için her ne kadar siz Türkiye'de de bu işi yapsanız uluslararası kurallara bağlısınız ve dolayısıyla bu bir kaliteyi getiriyor ve bir dil birliğini getiriyor. E, o yüzden şanslıyız.